Takipçiler, söz verdiğim gibi geldim. Geldim ama siz neredesiniz? Siz neredesiniz? Bekliyorum sizlerin de gelip katılmasını. Hande Erçel ve Hadise ve Kaan Yıldırım ve Kerem Bürsin. Ee, en son Hadise'nin Kaan Yıldırım'dan ayrıldıktan sonra yaptığı o çarpıcı açıklamayı konuşmuştuk. Ve e, Hadise'nin benim bugüne kadar kırk beş yıllık bir gazeteci olarak, ya ben kırk altıya girmedim mi? kırk beş Ağustos, Eylül, Ekim, kırk beş buçuk, kırk beş buçuk, kırk altıya girmek üzereyim. Evet. kırk beş buçuk, kırk altı yıllık bir magazin gazetecisi olarak ünlüler dünyasında böyle şeyi, böyle bir şeye rastlamadım. Yani ayrıldıktan sonra geri dönüp de ayrılığın hemen üzerinden, hemen üzerinden e, taraflardan birinin diğerini kötülediği, diğerini topluma, hayranlarına şikayet ettiği bir olayı e, olaya yaşamadım. E, Kaan Yıldırım e, doğrusu e, o sorularda, o hadisenin o açıklamasından sonra olgun, olgun davrandı ve e, hadiseyi üzecek bir şey söylemedi Kaan Yıldırım. Onun da altını çizmek lazım. Bu arada Kaan Yıldırım hadiseyle ayrıldıktan sonra e, bir açıklaması var. Ona bir dakika hemen bakıyorum. Kaan Yıldırım'ın o açıklamasını da hatırlamak gerekiyor. E, bir dakika. E, hadisenin, evet, Kaan Yıldırım'dan hadiseyle geriye dönüp bakıyorum. Bizim ilişkimizin, Kaan Yıldırım'ın açıklaması. Bugün Hande Erçel'in sevgilisi olan Kaan Yıldırım'ın hadiseden sonra, hadisenin ayrıldıktan sonra sosyal medyasında ya aldattı filan haberleri yayınlanmıştı. Kaan Yıldırım'ın hadiseyi aldattığı, hadisenin onun için ilişkiyi bitirdiği haberleri yayınlanmıştı. Hadise böyle bir şey söylemedi. Kaan Yıldırım beni aldattı filan demedi zaten. O kadar çok şey söyledi ama böyle bir şey söylemedi. Kaan Yıldırım'ın e, o çıkan aldatma haberlerinden sonra yaptığı açıklama storiesinden çıkan haberlere açıklık getirmek istiyorum diyor Kaan Yıldırım. Benim üçüncü bir şahısla ilişkim hakkında muhatap olmam söz konusu olamaz. Bizim ilişkimizin başkalarıyla hiçbir zaman bir ilgisi olmadı. Bu konunun buralara çekilmesi, çekilmesi son derece rahatsız edici. Biz hadiseyle güzel bir ilişki yaşadık. Ancak geldiğimiz noktada ortak aldığımız kararla karşılıklı sevgi ve saygı çerçevesinde dostça yollarımızı ayırdık. Herkese sevgiler. Kaan Yıldırım hadiseyle ilgili bu açıklamayı yapmıştı. Bu açıklamadan sonra Hadise Kaan Yıldırım'dan neden ayrıldığını o demin bundan önceki videoda size okuduğum sözlerle sözlerle açıkladı. Yani e, Hadise Kaan Yıldırım'ın kendisini üzdüğünü söyledi. Üzdüğünü söyledi. Şimdi deminki videoyu izlemeyenler için bir daha hemen şöyle üzerinden geçiyorum. Yıldırım'ın Hadise Kaan Yıldırım'la ilgili savaştan çıkmış gibiyim. Kaan beni çok yordu. Daha önce bitirmek istedim ama toparlayalım diye yalvardı. Son olarak toparlayalım diye yalvardı. Son olarak bana ailem basında çıksın istemiyorum. Her şeyime karışıyordu. İşime, fotoğraflarıma, sosyal medya hesaplarıma. Artık bu işin bittiğini mesaj attım ve kendisine tahammülüm kalmadığını belirttim. Açıklamalarında bulundu. Ee, Hadise de böyle bir açıklama yaptı Kaan'dan sonra. Şimdi Hadise ayrı, Hande Erçel ayrı. Yani Hande Erçel şu anda Kaan Yıldırım'la sevgili ama Hande Erçel e, öyle bir, bir şans daha verin, bir şans daha çok zannetmiyorum. Yani daha evvel e, Hadise'yi tanıdığımız kadarıyla, Hande Erçel'i tanıdığımız kadarıyla ayaklarının üzerinde durup pat diye yürüyüp giden bir insan Hande Erçel. E, kendisini üzen e, arkadaşlarıyla da ilişkisini sürdürmediğini biliyoruz. Dilerim öyle bir şey olmaz, mutlu olurlar. E, ve Hande Erçel'i üzme gibi bir şansı asla olamaz. Çünkü e, kendisini, Hande Erçel kendisini bu dünyada, benim görüşüm bu, hiç kimsenin sevmeyeceği kadar seven Kerem Bürsin'i bile bıraktıktan sonra Hande Erçel bu dünyada kendisini hiç kimsenin sevmeyeceği kadar çok seven Kerem Bürsin'i bile bıraktıktan sonra Kaan Yıldırım'ı da bırakır. Eğer üzerse, eğer kendisini üzerse, eğer ona ters gelecek şeyler ortaya çıkarsa. Ama e, ben zannetmiyorum ki Kaan Yıldırım Hande Erçel'i üzsün. Çünkü çünkü e, Hande Erçel'in kıymetini bilmesi lazım. Hande Erçel'in ne kadar çok sevildiğini görüyor, ne kadar çok takipçisi var, dünya üzerinde ne kadar çok seveni var. Hiçbir erkek, hele ünlü bir oyuncu, hiçbir erkek bu kadar çok sevilen bir partnerini, sevgilisini, kendisine değer veren bir sevgilisini elinden kaçırmak, kaybetmek istemez. Kendisini törpüler. Eğer mesela agresif mi? Mesela, mesela örnek. Mesela diyelim ki Kaan Yıldırım agresif, sinirleniyor, çabuk öfkeleniyor filan. Kıskanç, çok karışıyor filan. Kendisini törpüler. Hande Erçel'i üzülmesin diye, Hande Erçel elinden gitmesin diye, Hande Erçel'le ayrılmasın diye. Çünkü Hande Erçel'in artıları çok fazla. Şimdi bana diyeceksiniz ki ya Hande Erçel iyi oyuncu değil, tek taraflı. Bilal abi niye konuşuyorsun, sadece güzel filan. Kardeşim iyi oyuncu değil, şu değil, bu değil filan. Bunlar e, Tek tek ele aldığın zaman konuşulacak konular. Ama Hande Erçel markasına baktığınız zaman Hande Erçel bir marka. Bir marka. Markasına baktığınız zaman markasının parlıyor. Marka parlıyor. Anlatabiliyor muyum? Bugün Türkiye'de en çok kazanan oyuncu. Kabul edelim. Reklamlardan çok büyük paralar kazanıyor. E, dizilerden çok büyük paralar kazanıyor. Öğreneceğiz. Yakında öğreneceğiz ve söyleyeceğim, açıklayacağım size. Disney Plus'la anlaşması ne kadar olmuş? Ne kadar alıyor? Bölüm başına ne kadar alacak? Anlaşması nedir? Yakında açıklayacağım size. Yani bence şu anda Hadise'den, Hande Erçel'den daha çok kazanan bir oyuncu yok Türkiye'de. Bence öyle, kadın oyuncu olarak. Yani e, ve Amerikalı ödüyor. Disney Plus ödüyor. Dolar üzerinden düşünüyor ödüyor. E, zannetmiyorum. Şimdi bu kadar değerli bir oyuncuyu ne olursa olsun Kaan Yıldırım e, böyle bir sevgiliyi asla üzmek istemez. İşin maddi tarafını konuşmuyorum sadece. Maddiyat ve maneviyat ikisi bir arada. Hande Erçel şu anda Kaan Yıldırım'ı konuşmamıza sebep oluyor. Kaan Yıldırım'ı yükseltiyor. Kaan Yıldırım'ın haberleri şu anda katlandı. Hem sosyal medyada hem e, ulusal medyada, genel olarak e, geleneksel medyada Kaan Yıldırım'ın haberleri, fotoğrafları, videoları, herkes Kaan Yıldırım'ı konuşuyor. Neden? Hande Erçel'le sevgili olduğu için. Kaan Yıldırım tek başına yürüse sadece bir oyuncu. Sadece tamam, bazen iyi oynayabilir, bazen, ama yıldız bir oyuncu değil. Bir daha yollasana canım onu. En son bir daha yollasana. Yani Hadiseyi üzdüyse bir, bir abi Kaan ailesi senin Hande gibi bir gelin olacak, daha ne istiyorlar? Kaan ailesinin e, oyuncu dünyasından, ünlüler dünyasından çocuklarına eş istemediğini duymuştum daha önce. Bu konuda haberlerde okumuşsunuzdur. Hayırlısı tabii, o konuları şimdiden bir şey söyleyemeyiz. Şimdiden bir şey söylenemez. E, köprülerin altından çok sular akar. Gelişmeler evliliğe doğru giderse konuşuruz onları. E, şimdi demin yazan arkadaş, bir daha yazarsan e, o konuda yorumumu söyleyeyim en son ve ondan sonra Instagram'a gideceğim. Saat yirmide Instagram'da canlı yayınım var. Beklerim hepinizi oraya. Magazin konuşacağız. Bu konuyu da e, konuşuruz. Bu konuyu da konuşuruz. E, ve yeni yorumlara, yeni sorulara her zaman e, cevap vereceğimi de söyleyeyim. Zaten elimden geldiği kadar özelden sorularınıza da yanıt vermeye çalışıyorum. Bilal abi Kırklareli'de holdinglerin varmış, öyle gördüm bir yerde. Ya şey için diyorsun değil mi? Kaan Yıldırım için diyorsun. Ailesinin varlıklı olduğunu biliyorum. Hande Twitter'da Kerem profil fotoğrafı olan hesabın birkaç tweetini beğenmişti. Güzel, beğensin yani. Ne, Beğenmesi gayet güzel. Aferin. Aferin. E, beğensin. Yani teşekkür ederim. Yani e, abi kusura bakma geciktim ama bitiriyorum Ramin. Hoş geldin. Bitiriyorum. Videoyu izlersin Ramin. Ramin, senin attığın bir yorumdan, senin yazdığın bir yorumdan bak iki tane video çektim. E, değerliydi çünkü anlamlıydı yazdıkların. E, hadiseyle ayrılığında hadisenin yaptığı açıklama ilginçti ve onun üzerinden hemen daha yeni e, bittiği için o, yani o ilişki on ay önce, on bir ay önce bittiği için ve ondan sonra bizim bildiğimiz ilk ilişkisi olduğu için Kaan Yıldırım'ın ve Hande Erçel'in şimdi birliktelikleri, e, o senin yorumun değerli. Ha, hadisenin ilişkiyi bitirirken söyledikleri çok değerli. Kaan Yıldırım'ı anlamak için, okumak için ama on, ondan sonra bazı şeyler söyledim Ramin bu videoda. E, onları izlemeni, dinlemeni isterim. E, <laughs> Ramin'e bak. Öykü Akgül, Kerem'in hayatta biri var mı? E, yok, şu anda yok. Ama her an bir şey olabilir. Olsun ya, olsun. Ben ta ilk İspanya'ya giderken olsun demiştim. O, çünkü bittiği belliydi zaten. Hande Erçel'le bittiği belliydi. Kendisini daha çabuk toparlar. Bir eşi olursa hayatta, beraber yürüdüğü, hayatı paylaştığı bir sevgilisi olursa daha çabuk toparlar diye. Ama arkadaşları onu yalnız bırakmıyorlar, duyuyorum. Peki arkadaşlar, ben şimdi Instagram'a gideceğim. Ee, oraya gelirseniz memnun olurum. Bir olabilir derken ne demek istedi Bilal abi? Öykü Akgül hangi konuda? Kerem Bürsin'le ilgili mi? Öykü Akgül, her şeyi bu videoda konuşmayalım. Başka videolara da konuşacak şey kalsın. Sevgiler hepinize. Ee, Hande ile ayrıldığını söylemedi. Ee, peki. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.